Çocuklar merhaba. Bugünkü konumuz geometrik cisimler. Konumuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın, olur mu? Çocuklar, öncelikle bilmemiz gereken ilk şey geometrik şekil ile geometrik cisim kavramlarını birbirinden ayırt etmenizdir. Bakın ben geometrik şekilleri burada çizdim çocuklar. Bunlar iki boyutludur. Kare, dikdörtgen, üçgen, çember, daire isimleriyle adlandırılır. Derslerde duyduğunuz kavramlardan bir tanesi de işte karesel bölge, dikdörtgensel bölge gibi kavramlar. Bunlar da bakın çocuklar, karenin içi tarandığı zaman ya da alan haline geldiği zaman karesel bölge diye adlandırılır. Dikdörtgen de aynı şekilde dikdörtgensel bölge olur. Üçgen, üçgensel bölge, çemberin içi tarandığı zaman dairesel bölge ya da daire diye adlandırılır. Geometrik cisimler, geometrik şekillerin bir veya birkaçının bir araya gelmesiyle oluşur. Şimdi geometrik cisimlere geçebiliriz. İsterseniz örneklerle bu konuyu biraz daha aydınlatalım. Çocuklar, ilk geometrik cismimizin ismi küp. İlk önce küpün kolay yapımından bir bahsedeceğim size. Çocuklar, iki tane birbirine eşdeğer kare çizeceğiz. Ama önce bir tanesini çizdikten sonra diğerini tam orta noktasından olacak şekilde iç içe çiziyoruz. Çizdikten sonra bakın hepsinin aynı köşelerini birbirine eşleştiriyoruz. Burayı da içini nokta yapıyorum ki neden nokta yapıyorum? Hani daha çok üç boyutlu olduğunu göstermek amacıyla. Çocuklar işte küpümüz hazır. Küpün yüz sayısı çocuklar altı tane yüzü var. Bakın altı tane yüzü var. Yüz dediğimiz zaman her bir cismin şu ön kısmı aklınıza gelecek. Yani bizlere bakan kısımları aklınıza gelecek. Evet, altı tane yüzü var. altı yüzü var. Çocuklar, iki ayrıtın birleştiği noktaya köşe diyorduk. Evet, köşe sayısı da küpün köşe sayısı da sekizdir. sekiz köşesi var. Yine ayrıt sayısına geldiğimizde biz ayrıtı biliyoruz değil mi çocuklar? Aslında kenar kelimesiyle aynı anlamda. Bakın buraları da ayrıt oluyor. Saydığımız zaman da on iki tane de ayrıtı vardır. İkinci geometrik şeklimiz ise kare prizma. Ee, kare prizma ile dikdörtgen prizma birbirine çok karıştırılıyor ama arasında bir fark var. Dikdörtgen prizması tamamıyla dikdörtgenlerden oluşurken kare prizmanın tabanı ve tavanı karesel alandır çocuklar. Yani kare prizmada iki tane kare bulunur. Hemen kare prizmamızı isterseniz yapalım. Ben kare prizmayı iki şekilde yapıyorum. Öncelikle şöyle paralel, iki tane paralel kenar çizip sonra birleştiriyorum. Altına da biraz çaprazına tekrar aynı şekli yapıyorum.
Ve yine az önce söylediğim gibi birbirinin aynı yerlerini, aynı köşelerini birleştiriyorum. Tabii ki en son kalanı da noktalarla birleştiriyorum. Kare prizmada evet söylediğim gibi çocuklar oturduğu alan ile yani taban ile tavanı kare çocuklar. Bu iki kısım kare. İki tane karesi var ve kenar yüzlerinde de dört tane dikdörtgensel bölgeden oluşuyor. Karemizin yüz sayısı altıdır. altı tane yüzü var. Aynı küp gibi. Ayrıtlarına gelince çocuklarım bakın ayrıtları bu şekilde saydığımız zaman on iki tane ayrıtımız var. sekiz tane de köşemiz var. Evet çocuklar bakın kare prizma da yine küp gibi benzer yönüne altı tane yüzü var, on iki tane ayrıtı var, sekiz tane köşesi var. Ama farklılığı nedir? Kare prizma iki tane kare ve dört tane dikdörtgensel bölgeden oluşurken küp ise altı tane kareden oluşuyor. Çocuklar diğer bir e, prizmamız dikdörtgen prizma. Hemen isterseniz bunu da kolay bir şekilde çizelim. Ben bunu da yine çizerken çocuklar şöyle iki tane dikdörtgen yapıyorum. Birini biraz daha çaprazından ve altından çiziyorum. Ve yine aynı köşeler birbirine denk gelecek şekilde ne yapıyoruz çocuklar? Birleştiriyoruz. İç bölgeyi de nokta nokta yaparak üç boyutlu olduğunu gösteriyoruz. Dikdörtgen prizmanın altı tane yüzü var ve bu altı yüzün tamamı dikdörtgenden oluşuyor çocuklar. Ve yine aynı e, kare ve kare prizma ve küp gibi sekiz tane köşesi var ve on iki tane ayrıtı var. Çocuklar üçgen prizmaya geldiğimde üçgen prizmada e, alt alta aynı küpü yapar gibi alt alta iki tane üçgen çiziyorum. Bunun üst kısmını, altlarını ve diğer kenarlarını birleştirerek e, üçgen prizmayı oluşturuyorum. Şimdi çocuklar üçgen prizmanın bir farklılığı var. Üçgen prizmanın beş tane yüzü var. beş adet yüzü var. beş yüzün içinde üç tane dikdörtgenimiz var. iki tane de çocuklar üçgenimiz var. Bunu lütfen unutmayalım. Köşe sayılarına geldiğimizde hemen sayalım. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı tane de köşesinin olduğunu görüyoruz. Ayrıt sayısı da bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane de ayrıtımızın olduğunu görüyoruz çocuklar. Şimdi konimizi de çizerken aynı üçgen çizermiş gibi yapıyoruz. Fakat bunda çocuklar şu altını aynen böyle bir yarım daireymiş gibi ve üzerine de şöyle noktalayarak konimizi oluşturuyoruz. Çocuklar konide Görmüşsünüzdür mutlaka. Koninin üst kısmındaki noktanı her zaman çocuklar karıştırır ve buranın köşe olduğunu düşünür. Hayır, koninin e, ne köşesi ne de ayrıtı vardır. Yani ayrıtı ve köşesi yoktur. İşte çocuklar, ayrıtı olmayan bir geometrik cismin köşesi de olamaz. Çünkü köşenin tanımına baktığınız zaman iki ayrıtın birleşerek meydana geldiği noktaydı. Oysa ki konide hiç kenar olmadığı için, yani hiç ayrıt olmadığı için dolayısıyla köşesinin olmasını da bekleyemezsiniz. Kaç tane yüzeyi var dersek iki tane yüzeyi var çocuklar, iki tane yüzü var. Bunlardan bir tanesi işte bakın buradaki tabanı, yani daire. Bu iki yüzün bir tanesi daire. Diğer yüzümüz ise eğridir çocuklar. Eğri bir yüzden oluşur. Diğer geometrik şeklimiz ise silindir. Hemen kolay bir silindir yapımını göstereyim size. Silindirde çocuklar üst çizimi, üst kısma bir daire yapıyoruz. Yine aynı şekilde alta da aynı ölçülerde bir daire yaparak yanlardan birleştiriyoruz. Evet, bu şekilde de silindirimizi çizmiş oluyoruz. Soba borusuna benzetebilirsiniz. E, fakat burada soba borusundan farklı olarak e, soba borusunun içi boştur. Bunun ise e, tabanı ve tavanı dairesel bölgedir. Dolayısıyla çocuklarım silindirde iki tane e, daire ve bir tane yan yüzeyinin de dikdörtgen olduğu üç tane yüzü vardır. Çocuklar bu silindirin tabanı ve tavanı e, dairesel bölge, kenarındaki işte şu kısım ise dikdörtgendir çocuklar. Bu böyle rulo gibi sarıldığında aynı silindir şeklini alır. Üç tane yüzü var. Çocuklar aynı şekilde silindir de koniye benziyor. Ayrıtı ve köşesi yoktur çocuklar. Bunu da unutmamış olalım. Çocuklar bir diğer şeklimiz ise küre. Küre yapımı çok kolay. Hemen bir daire yapın ve yaptıktan sonra çocuklar iç kısmına bakın şöyle bir sanki böyle gülen yüz yapıyormuş gibi üstünü de noktalarsanız küremizi oluşturmuş olursunuz. Küre çok kolay çocuklar. Kürenin sadece bir yüzü vardır. Bir eğri yüzdür o da çocuklar. Köşesi ve ayrıtı yoktur. Köşesi, ayrıtı yok.